Ben değil, modern toplumda hiç kimsenin aklı almaz. yüz milyon dolar ne işe yarar sorusuna kimse aklı almıyor. Şimdi dünyanın en büyük zenginlerinden bir tanesi Buffett diye bir adam. Nasıl İngilizce nasıl okunuyor bilmiyorum. Onun üzerine yazılmış kitaplar var. Tarihin en büyük, Amerika geçen krizde bundan yirmi yirmi beş milyar dolar, yani öyle zengin ki para borç istedi yani Amerika'da ait. E şimdi bu kadar yüksek bir adam bu kadar parayı ne yapacak diyorsun. O adamlar başka türlü inanıyor. Şimdi hayatının sonuna geldi, yetmiş beş yaşına var, elli altmış yetmiş milyar dolar serveti var. Diyor ki toplumdan gelen topluma gidecek diyor. Bütün servetini vakıflara veriyor. Yani servetinin yarısını değil, üçte birini değil. Şimdi hani Amerika'da hep küçümsersin ve bu İslamcılar çok küçümser. Ya bütün servetini. Değil mi bak, çünkü Bill Gates öyle, vakıf kurdu Bill Gates. O da bütün servetini işte topluma vermeye başlıyor. Seçerek veriyorlar tabii, öyle lamba şey gökdelenden para dağıtmıyor yani. Acil ihtiyaç, iş, yatırım, gerçekten hayvan bilmem ne falan gibi. Şimdi burada şey çok önemli bir şey yani anlayamıyorsun bu kadar servet ne işe yarar. Şimdi Tayyip Erdoğan Bey başbakan, belediye başkanlığı yapmış. Herhalde bir birikim vardır. İki villa yeter. Ya beş villa ne? <laughs> Bunu anlamıyorsun. üç milyon dolar yeter. Ya bir milyar dolar ne? Bu gizli hesaplar. Şimdi bu ortada gördüğümüzden biz ürküyoruz.